Klasik bir akşam ve yine elimde çamaşırlar. Allah. Sepette arı gördüm. Ben yari gördüm. Ay gidi köşe koltuğum. Oturamadığım köşe koltuğu. Bu oda hala çamaşır dolu. Gördüğünüz gibi. Çünkü bir girişmem gerekiyor ama girişemiyorum hala. Şimdi bu akşam da lokele gidiyoruz. Uzun zamandır lokel ekibiyle oturamadığımız için bir toplantı yapmamız gerekiyor. Şimdilik ellemiyorum. Çünkü böyle komple bir girmem gerekiyor. Yarım yamalak da yapamam. Allah sen bilirsin. E bir de şimdi haftaya tadilat başlayacak, o yüzden bir tık daha şöyle bekliyorum. Girmişken tam girici. Neyse ki evim temiz. Her... Muhteşem lokel kombinimle Nayda ablaya lokele gidiyoruz. Ve hususi beyaz çoraplarımı giymişim. Şimdi size beyaz çoraplarımın altını gösteriyorum. Bunun bir gidişi bir de gelişi var. Hadi bakalım Nayda Hanım nasıl bir iz bırakacak görelim hep birlikte. iki bin on birde aldığım... Kaç sene oluyor kız? iki bin yirmi dörtteyiz biz. on sene geriye gitsem iki bin on dört. Nereden baksanız bir on beş senesi olan hırkamla birlikte lokel başlasın. Bir kere de insan gibi çık, insan. Heh, edepsiz.
Ne yapayım, bağırıyorlardı.
Haydin, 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 haydin.
Kare nasıl yaptı Cemile? Bak çok güzel olmuş değil mi tatlı?
Ne yapmış? Ne bu? Amerikan salatası mı?
Rus salatası.
Eminim güzel olmuştur. Neslihan Hanım o ne? Poğaça. Kibar abla nerede?
Orada gitti o.
Ha orada mı o? Sevgi abla?
Diyor story'de. Onu kapat.
Yok onu sildim ben onu.
Ya ver yanımıza alsana.
Aldım aldım.
Siz nereye Melek Hanımcığım? Bir yerlere. Yine yüzünüzde güller açıyor. Yine maşallah.
Her zamanki gibi.
Gruptan hadi hadi diyorsun, bir buçuk saatte sen aşağı inemiyorsun.
Ama şey makarna salatası yaptım ya, ona uğraştım.
Ay, ne kadar büyük bir iş.
Rus salatası pardon.
Ben işten geldim, üstüne bir de patatesli börek verdim rulo.
Rus salatası. Ay.
Ya akşamdan.
Doğru söylüyor. Kendin mi yaptın?
Akşamdan. Hayır kendim yaptım.
Yemin et, yalan konuşma.
Ben bunu zaten yapıp buzluğa koymuştum.
Hayır hiç inan, neyse görürüsün,
Bana birini hatırlattın ama
Ben siz,
görüntüsünden anlarız.
söylemeyeceğim.
ben, <laughs> ben sizin gibi götü ağır değilim.
Yuttum. Şu an yuttum. Canım telefondayım. Sessiz olur musunuz?
E, kimle konuşuyorsun?
Manitam arıyorum.
E bize ne defol git hadi.
Koca budalası.
Aynen.
Tövbe yarabbim.
Cehennem ol şuradan.
Avnın içine bin de var.
Buzdolabı mı kız bu? Neyse bahçeye mi koysak belki işin?
Ne yapacaksın kapağımı?
E, Hera'ya küvet yaparız yazın. Ey gidi kızım.
Güzel içinde.
Kibar abla ne yaptı?
O mantar kavurdu.
Ne diyorsunuz?
Dün Müslüm abi iki kasa mantar
Hmm, işi gücü mantar. Bütün gün başı büyük de ma...
Ya mantar kavuruyor ya fasulye kavuruyor bu karı da
getirdi köyden.
İşi güç Sevgi abla.
ya.
O mercimek köftesi.
Ay ben severim.
Yeliz de kek yaptı. Mahallenin muhtarlarında yine bir akşam.
Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor. Sanki gerçek hayatta bu mahalle yaşıyor. Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor. Sanki gerçek hayatta bu mahalle yaşıyor.